Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda Unkalet diye T var. Kendisini zorla buraya getirdim. Silah zoruyla. Kanka hoş geldin.
<laughs> Ha, hoş bulduk kanka, ne haber? Eski günleri yad mı ediyoruz şu an? Çok uzun süre oldu bu girmeyeli.
Aynen. Zaten yayıncılar arası kaos yaratan ekipler var yani. Onlar gibiyiz. <laughs>
<laughs>
Yakında açıklama falan yapacağım böyle. Unkalet'le aramız bozuk falan.
Aga be.
<laughs> Öyle işte. Ne yapıyorsun görüşmeyeli?
İyi kanka, ne olsun işte, sen video atmadıktan sonra ben video atayım dedim işte kanka, öyle YouTube'a devam.
İş güç biraz yoğundu kanka ya.
Aynen.
Neyse bir oynayalım bakalım. Ara ara veririz coşku.
Ee,
Bu karşı gelir mi? Biz karşıya mı geçelim?
kanka adam gelirse direkt smokelayıp bayarız ya.
Ben atlıyorum o zaman karşıya.
Direkt rushlarız. Hı. AVM alsaydın keşke sen. Diyeceğim de gerçi iki kişi
İki kişiyiz. Bir dahakine deneriz onu da ya. Şimdi tünelde münelde lazım olur belki. Gerçi sen varken gerek yok da.
güzel bir ya ne alakası var oğlum.
<laughs>
AVM vuruşların iyi kanka.
Ya işte klasik gibi değil ki kanka yani. Yanındaki adamlar önemli. Atıyor. Baktım 4 set. Üzerimde de 5 setler falan var. Lan dedim şuna zıplayayım. Oo.
Aha.
Bug'dan mı atıyor bana mı öyle geldi? Bence bug'dan kuleden atıyor.
Ben göremedim.
Bug'daki kuleden atıyor bence. Hayır hayır hayır. Şurada şurada.
Yok yok, şurada.
Watch out!
Helal olsun çocuk. Tek miydi o ya? Hayır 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 var.
Tepe de geldi.
Var var kankalara geldi.
En tepe, en tepe bak. Şurada.
Watch out!
Sağ, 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 sağ. Bir tanesi en sağa doğru açılıyor. Ha.
Kanka benim geri çıkmam lazım buradan. Adam bizi arkalıyor haberin olsun.
Bak, bayılma.
Hatta baydı beni bir tanesi.
Direkt gideceğim.
Aga be. Nereden tutalım bunları?
Birini. Kanka şu anlık yerimiz iyi de. Sağ taraf zaten açık arazi ya. Sol gelirse alırız.
Bizi arkalıyor ama bir tanesi. Bayağı arkaladı.
Ha? Arkadası sıkıntı yok. Ben bakıyorum.
10 minute. Hayır hayır.
Watch out!
Geliyor bak, şuraya kadar geldi. Oha.
Adamlar iyiler ha.
Kanka bayılmak üzereydi o ya. Şu ağacın arkasında.
Watch out!
O baygın.
Bir tane bayıldı.
O baygın.
Watch out!
Galiba o da baygın.
Sola sola da dikkat et sola.
Ha diğeri tepeden aşağı iniyor koşuyor.
Geldim.
Ona da 2-3 tane vurdum.
Bilmiyorum.
Solumuzdaki bize oynayacak şimdi. Sıra onda çünkü. O kaldırmaya oynayacak. Sen sola bak istersen kanka. Ben ona bakayım. Ha geliyor.
Sol. Sol. Kanka bomba atar yersek ölürüm.
Ve kaldırıyor galiba ya. Bir flash çekebildim öyle.
Bir kill geldi bana.
Sana da bir kill geldiyse bir tane kaldı orada. Baygın mı ayaktan bilmiyorum ama. Şu sis kalksa belli olacak da.
Olmadı şu sağa vuralım da deniz kenarına direkt oynarız.
Bir enerji basayım mı ben dururken? İki kişi eksilttik bunları garanti.
Tamam.
Bir kill sana bir kill bana. Ama çocuklar iyi zorladı ha.
Güzel güzel oynuyorlar.
Kanka o baygın mı ayakta mı hiç göstermiyor çocuk. Ha o da geldi tamam. Soldaki kaldı kanka ya. Onu da baymışım. Kill geldi.
Tamam.
Da bu şimdi nerede?
Supportla beni istersen. Gel beraber istersen oynayalım. Büyük ihtimal aya...
Ha önümde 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 tankta tankta.
Tamam. Aldım sana.
Aldın onu, bomba atar yedi bir tane.
Yapma.
Bomba attı. Bir kit basıyor kanka. Öldü. <laughs> Eline sağlık.
Ben
Kask.
biraz
Al kanka sen bunu.
hadi abi. En son atarım da benim mermi ihtiyacım vardı.
Of.
Benim de gerçi varmış.
Of. Bunlar adam vurmuş ha. Kanka gel buraya. Burada seni seveceğim bir şeyden var. Bundan da kask çanta bundan da. Al kanka sen. Markete geçebilir miyiz şuradan?
Geçeriz.
Gel. Bir tanesi de kulede. Oyun droplanıyor ya saçma sapan şekilde.
Geçtim markete.
Kuleye sıktım biraz.
Of. Şansın yok ki. Bence baygın o. Ne diyorsun? Vurdu mu senin canı?
Birkaç tane vurdum.
Birkaç tane vurduysan garanti baygın. Cihat gel.
Kanka bug'ın üstünde adam var.
Tamam.
Alt tünelde. Bug'ın üstünde.
Tamam. Saldık onu. Ulan aynı adam orijinal gibi geldi yani.
Bayılmamış kanka, duruyor öyle.
Kanka bence iki kişi var orada. Yanlış görmediysem. Beklesene şimdi bayacağım diyeceğim de görüyor ya burayı.
Küçük deliğe geçti.
Eğer inşallah oradadır hala. Bu sefer baygın kanka. Yaklaşayım mı?
Baygınsa molotoflayacağım.
Dur bir saniye, bir tane daha bayacağım.
Harabe de var. Oha oha oha.
Bekle kanka. Canımı bir alayım. Şu canımı doldurayım. Bomba atar yeme. Dikkat et. Keskin nişancı da çıktı. O oraya çıkarsa yerinden bayılacak.
Kuleye çıkıyor gene. Çıktı. Aşağı düştü.
Vurdum 2-3 tane, bakmayacak sana.
Ay,
Öldüm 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 öldüm.
geldim geldim. Avatar atarlarsa tamam kanka.
O da bir şansımız. Ya, enerjim var mı? Ya sen ne karaktersiz bir şeysin ya.
Ah! Bu nereden? Ha şey, baktaki atladı, gördün değil mi?
Çin. Bug'daki de bu ne alaka ya? Of.
Baktaki atladı işte adaş. Direkt üstümüze.
Öyle de ne bileyim. Adamları da alabilirdik ya.